dokuz, on.
on.
Bir de dört tane daha koyacağız ki ekmek yapışsın diye.
Of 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 of. Olayımız bak şu dile de yakın gidelim.
Bak abi, bak abi.
Olayımız bu dil işte.
Bakın abi. Millet pahalı diyor.
beş yüz lira ama niye beş yüz lira bak.
Abi daha fazlası eder. Bak abi.
Yani şimdi şöyle videoyu biz çekiyoruz diye değil, herkese bu şekilde koyuyorsun. beş yüz lira isteyene bak üstüne tekrar kaşar girdi.
Abi gelsin kendileri de. Gelsin kendileri de çeksin. Sıkıntı yok ki.
Baksana şuraya. Bu nedir ya?
Bak abi tekrardan gösterelim. Bak abi.
Ne yarım kilo dil var mı orada?
Rahat var.
Rahat var. Haydi tostumuz pişiyor.
Çıkartma.
Bak şuraya bakar mısın?
Alır abi.
Oba. Kalkmıyor ya. Ağırlıktan kalkmıyor. Bu nedir ya?
Abi bakar mısın?
Ya bu tost beş yüz lira bence çok normal.
Gör abi.
Of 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 of. Efso, efso, efso.
Buna da pahalı diyorlarsa zaten.
Kaç kişi yer bunu?
Abi rahat üç kişi yer.
Ova. Harbiden bıçak kesmiyor ya.
Vallahi kesmiyor.
Şaka değil yani. Bugün Kapalı Çarşı'nın herkesin konuştuğu fenomen tostçusu Kamil'e geldik. Gel. Evet Kamil, kolay gelsin.
Abi sağ ol, hoş geldiniz.
Neredeyiz biz şu an?
Kapalı Çarşı ikinci kapının girişinde solda Tostçu Kamil'deyiz.
Tostçu Kamil'deyiz ama o biraz mütevazi takılıyor. Artık tüm Türkiye onu tanıyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Tüm Türkiye seni tanıyor.
Dostlar sağ olsun abi.
Değil mi? Ne yapacağız bugün?
Herkesin pahalı dediği tostçu yapacağız.
Herkesin pahalı dediği tostu.
Evet.
Fiyatı şimdi söylemeyelim. Fiyatı ne kadar?
Yok abi fiyat belli ya. <laughs> beş yüz lira abi.
Kamil'de beş yüz liralık tost yapacağız ve onu yiyeceğiz. Evet başlayalım.
Tırnak pide.
Olayım budur. Tırnaklı pide.
Kesinlikle. Abi millet diyor ki pahalı.
Ayarlara bak.
Tekte satsak daha kârdayız. Ama biz diyoruz ki millet yesin abi, vatandaş yesin. iki, dört, altı, sekiz,
Yesin değil mi?
İki, üç, dört, beş. Değil mi?
dokuz, on.
on.
Bir de dört tane daha koyacağız ki ekmek yapışsın diye.
Of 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 of. Olayımız bak şu dile de yakın gidelim.
Bak abi, bak abi.
Olayımız bu dil işte.
Bakın abi. Millet pahalı diyor.
beş yüz lira ama niye beş yüz lira bak.
Abi daha fazlası eder. Bak abi.
Yani şimdi şöyle videoyu biz çekiyoruz diye değil, herkese bu şekilde koyuyorsun.
Abi gelsin kendileri de.
beş yüz lira isteyene bak üstüne tekrar kaşar girdi.
Gelsin kendileri de çeksin. Sıkıntı yok ki.
Hayda. Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni? Bozmaz abi. İyi al o zaman hadi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Abi şimdi ha bunu böyle yapacağız.
Oo. Baksana şuraya. Bu nedir ya?
Bak abi tekrardan gösterelim. Bak abi.
Ne yarım kilo dil var mı orada?
Rahat var.
Rahat var. İşte o beş yüz liralık tost şimdi makineye doğru gidiyor.
Evet abi.
Hadi bakalım. Oba, makineye girdi.
El de fırın küreği gibi ya maşallah.
Şimdi bu spesifik bir tost beş yüz lira bize özel. İsteyene de yapıyorsun.
Yapıyoruz, yapmışlığımız var.
E peki başka başka neler var?
Çok var.
Bahsedelim biraz.
Bir de abi tırnaklı pide de gene salça, sucuk, kaşar, kavurma, domates, yeşil biber. Mardin salçası.
Mardin
Oo, çok kritik.
sabah. Öz, olmazsa olmaz.
Antep pidesi kesinlikle abi. Bir de onun spesiyali var. Onu da yaparız birazdan.
Olur, olur.
Tost ekmeklerimiz var zaten özma.
En çok hangisi tercih ediliyor?
Tırnaklı pide de spesiyalimiz tercih ediliyor. Sonra tost ekmeklerine sucuk kaşar, çift kaşar.
Çok dilli kaşar.
Dil zaten ikinci planda şu an.
Evet.
Yani bazen müşteriler geliyor saat on iki buçuk birde diyor ki diyorum kalmamış abi. E niye yok?
Tamam, bitiyor. Bitiyor değil mi?
Kesinlikle. Allah'a şükür.
E, her yerden geliyorlar mı?
Kesinlikle. Her taraftan geliyor. Adam diyor ki daha fazla reklam yapman lazım.
Her taraf. Vay vay.
Nereden geldin diyorum, Konya'dan. E daha ne olsun abi?
Vay vay. <laughs>
Abi.
Allah razı olsun.
Burası pazar günü hariç her gün açık.
Pazar, evet, pazar günleri çok telefon geliyor bu arada.
Pazar günü. Geliyor mu?
Ee, gerçekten şey oluyorum, sıkılıyorum yani, şu şekilde sıkılıyorum. Açamadığım için, çarşının içinde olduğum için. Pazar günü eğer dışarıda olsam açardım zaten.
Açarsın.
Çok misafirlerimiz geliyor, arıyorlar.
Ya senin ben ben biz de ara sıra böyle video paylaşıyoruz. Hayranın çok.
Allah razı olsun.
Ee, seni görmeye gelenler de var.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Fotoğraf çekiliyorlar mı?
Evet.
Çekiliyorlar değil mi?
Evet.
Artık sen sen bir fenomensin.
Bıçağımızı da çekiniyorlar.
Bak çıkar o bıçağı.
Bıçağımızı biliyorsunuz zaten.
Bu bıçak niye böyle oldu?
Abi çalışa çalışa.
Çalışa çalışa. Görüyorsun.
Aynen öyle abi.
Bileylemekten, ekmek kesmekten. Tereyağı kullanmıyor. Tostçuların tostçuların yüzde doksanı, yüzde yüzü tereyağı kullanmaz.
Kullanmıyorum abi. Herkes diyor
Margarin.
kokuyor diyorlar.
Bazıları bunu yemiyor.
Yemişi değil.
Bunun koktuğunu söylüyorlar.
Ha, kokar derler onlar.
Kokar derler ama e, et e, kuzu etidir.
Çok güzel.
Evet, margarin kullanıyor.
Köy yağı kokuyor diyorlar. Ne yapalım?
Ya ne yapayım ya?
Talep arz muhabbeti biliyorsun.
Aynen öyle. Şimdi bize eleştiriler gelecek, yorumlar gelecek.
Bana da gelecek.
E, beş yüz liraya tost olur mu?
<laughs> Oluyor abi.
Kafayı mı yediniz?
Oluyor oluyor.
Oluyor abi, oluyor.
Dilin kilosu bin iki yüz lira.
Heh.
bin iki yüz lira abi şu an.
bin iki yüz lira dilin kilosu. Yani kaşar da aynı şekil pahalı. Sen ucuz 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 ürün kullanmazsın sen.
Kaşar özgüllü, özgüllü kullanıyorum zaten. Kesinlikle.
Haydi tostumuz pişiyor. Bak şuraya bakar mısın?
Alır abi.
Oba. Kalkmıyor ya. Ağırlıktan kalkmıyor. Bu nedir ya?
Abi bakar mısın?
Ya bu tost beş yüz lira bence çok normal.
Gör abi.
Of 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 of. Efso, efso, efso.
Buna da pahalı diyorlarsa zaten.
Kaç kişi yer bunu?
Abi rahat üç kişi yer.
üç kişi yer mi?
Rahat yer. Kesiyoruz.
Keselim abi. Heyecanlıyım.
Bıçak kesmiyor abi. <laughs>
Abi beş yüz lira verince keser. <laughs> Oba. Harbiden bıçak kesmiyor ya.
Vallahi kesmiyor.
Şaka değil yani. Şöyle bir... Heh, aynen.
Buyur abi.
Abi bu nedir ya? Efsane.
Buyur Emre abi.
Şöyle. Görüyor musun? beş yüz liralık tost. Ye ye bitmez. Şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Tabii sıcak biraz.
İso sağ tarafa ver.
Ben zaten lezzetini biliyorum. Yani efsane. Dil, kaşar, tırnaklı pide.
Vereyim mi?
Kamil'in tostunu gelin mutlaka deneyin derim. beş yüz liralık yaptırırsınız, yaptırmazsınız size kalmış. Ama bu tost efsane.
iki yüz liralık da yapıyoruz.
iki yüz liralık da var.
Tek pide, tek pide.
Size kalmış.